Arsuz Gökmeydan Özel Rehabilitasyon Merkezi'nde üç Aralık Dünya Engelliler ve Farkındalık Günü kapsamında iş insanı Akın Cerit Bilmez'in sponsorluğunda güzel bir güne imza atıldı. Üzerlerine dileklerin yazılarak uçurulduğu balonların yarattığı görsel şölen özel bireylere heyecanlı anlar yaşattı.
üç, iki, bir ve bırak.
İş insanı Akın Cerit Bilmez'in sponsor olduğu etkinlikte D J Soykan'ın yaptığı müzik özel bireylere, öğretmenlerine, velilere ve tüm davetlilere keyifli anlar yaşattı. Engelleri kaldırarak bir arada olmanın mutluluğu ve keyfini yaşayan özel bireyler kendileri için düzenlenen etkinlikte unutulmaz anlar yaşadılar. Etkinliğin sponsoru iş insanı Akın Cerit Bilmez, çocukların ve özel bireylerin dünyasında yer almanın mutluluk ve keyfini yaşadığı için kendini şanslı hissettiğini belirterek yıllardır bir arada olmaktan mutlu olduğunu söyledi.
Dünya Engelliler Günü'nü yoğunluktan dolayı bugüne program yaptık. O gün hem katılımın fazla olacağı, bir de istenilen verimin alınamayacağını düşündüğümüz için Tuğba Hanım'la dedik cumartesi günü hem katılım fazla olur hem de arkadaşlarla güzel bir zaman geçireceğiz. İnşallah güzel bir gün geçer. Teşekkür ediyoruz katılımlarınızdan dolayı. Sağ olun.
Konuşmalarından ötürü değerli hocamıza çok teşekkür ederiz.
Bir gün önce özel bireylerin yüz ve cilt bakımlarını gönüllü olarak yapan güzellik uzmanı Şirin Mercan da etkinlikte yer alarak duygusal anlar yaşarken en anlamlı konuşmayı ise Bal Sürücü Kursları Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Tuncer yaptı.
Hüseyin Tuncer Bey, günün anlam ve önemini yapmak için sizi kürsüye davet ediyorum. Alkışlarınızla değerli misafirler.
Şimdi öncelikle bu güzelliği yaratan Tuğba Hanım'a ve ekibine teşekkür ediyorum. Şimdi şunu görüyorum. Şu güzellikler, bu gözler, bu mutluluk, bunu sağlayan bu ekip o kadar güzel ki hiçbir şey şatafatla, gösterişle, formaliteyle olmuyor. Sevgi gerçekten hissedilmekle oluyor. Ve bunu hissettiren, Bu ekibe ben uzun zamandır bu grubu cidden takip ediyorum. Yaptıkları her olayda yanlarında olmaya çalışıyorum. Ama neden? Sevdiğim, saydığım için değil, işini liyakatıyla, sevgiyle, şefkatle ve bu güzelim çocukların masum gülüşlerini, mutluluklarını her geldiğimde gerçekten içten menet olarak görüyorum. Ailelerin mutluluğunu görüyorum, sevgiyi görüyorum, dostluğu görüyorum. Bu o kadar güzel bir şey ki ben her yerde bulunuyorum. En şatafatlı lüks binalarda, çok zengin eşlerin kurduğu yerlerde görüyorum. Onlar sevgiden yoksun gösterişle bir yerler belki kuruluyor. Ama emin olun hiçbir yerde bunlar bir şey ifade etmiyor. Önemli olan gönüllerde olmak ve gönüllerde olan bütün bu ekibi buraya çağırmak istiyorum. Buraya emek eden bütün dostları çağırmak istiyorum. Çalışanları çağırmak istiyorum. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Akın kardeşime de bu organizasyonu sağladığı için, sponsor olduğu için ayrıca ona çok teşekkür ediyorum. Ve çocuklarla birlikte birlikte bir fotoğraf çekilirsek ekiple birlikte mutlu olurum. Teşekkür ediyorum.
Etkinliğe Arsuz Turizm ve Kültür Derneği Başkanı Hasan Arslan da katıldı. Hüseyin Tuncer, sıcak bir mutluluğun ve gönüllerde olmanın tarifi mümkün olmayan bir duygu olduğuna dikkat çektiği konuşmasında, her defasında özel bireylerden oluşan öğrencileri için etkinlikler düzenleyerek onları hayata hazırlayan Gökmeydan Rehabilitasyon Merkezi Kurucu Müdürü Tuğba Kara ve öğretim kadrosuna teşekkür etti. D J eşliğinde doyasıya eğlenen çocuklar daha sonra kendileri için hazırlanan yemeğe katılarak mutlu anlar yaşadılar.
D J Serkan da hazır, müziğimiz de hazır. üç, iki, bir ve bırak.
Bırakmadı bunlar.